Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün enfes tadıyla sizlere hayran bırakacak patates graten tarifimi paylaşmak istiyorum. Beşamel sosu için 2 yemek kaşığı katı yağı tencereye alıp eritiyorum. Patateslerimi de hafif kalın olacak şekilde doğradım. Eriyen yağa 2 yemek kaşığı unu alıp kavuruyorum. Hafif kokusu çıkınca 2 su bardağı sütü ve 1 paket kremayı ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı da karabiber ekledim. Uygun bir tepsiye dizdiğim patateslerin üzerine yağ gezdiriyorum. Hazırladığım beşamel sosu da üzerine gezdiriyorum. 200 derecede 30 dakika pişiriyorum. Fırından çıkarıp üzerine kaşar peyniri serpiştiriyorum. Ve tekrar fırına gönderiyorum. Üzeri kızarınca fırından alıyorum ve hazır.